İstediğin düğüne gidiyorsun, istediğin sofraya katılıyorsun, her arkadaşla oturup kalkıyorsun, oturduğun semt öyle, dolaştığın yer öyle, alışveriş yaptığın mağaza başka bir mağaza vesaire. Kullandığın dil, müstehcen dil, e, yazıştığın telefonunda mesela çok basit bir örnek olarak zikredelim. Bir Müslüman cep telefonunu tarayıp başından sonuna kadar e, onun telefonundaki ismi bulunan arkadaşları incelendiğinde o arkadaşlarının ortalaması neyse onun kalp durumu odur. Yani o arkadaşlarda sabah namazı kılanların oranı mesela seksen kişi var. Bir kişinin telefonunda seksen kişide kaç kişi sabah namazı kılıyor? Kaç kişi tesettürlü? Kaç kişi haramdan uzak duruyor? E bunların ortalaması e, neyse sen osun. Çünkü kalp oradan etkileniyor. Son yüz girdiği yer internetten, cep telefonundan veya bilgisayarından son yüz yeri inceliyorsun. Girdiğin yerlerin kaçı Allah yolunda, kaçı sıla-i rahimle ilgili, kaçı dedikodu ile ilgili, kaçı boş mala yani magazinle ilgili. Ne demek mala yani? Magazin demek. O ne dedi, bu ne diyecek, o ne yaptı, bu ne yapacakla ilgili. Bunların toplam ortalamasını buldun mu? Sen istediğin kadar hatimindir, istediğin kadar güzel insan ol, sen olsun. Kalbinin meylettiği yön o. Ben Hazreti Ebu Bekir'i çok seviyorum, onu andım mı gözlerimden yaşlar akıyor. Cep telefonun Ebu Bekir demiyor. Magazin diyor. Dedikodu diyor. Gıybet diyor. İfsat diyor. Sen Ali radıyallahu anh'ı çok seviyorsun. Ayşe anamız anıldı mı gözyaşlarına boğuluyorsun. Bu edebiyatı işin. Edebiyatı. Aslı ne? Senin cep telefonun. Aslı ne? Son gittiğin elli alışveriş merkezi. Nasıl bir alışveriş merkezine gidiyorsun? Komşun bakkaldan halledilebilecek bir işi neden filan yerde saatler harcayarak ve müstehcen belki de caiz olmayacak görüntülerle karşılaşacak yapıyorsun? Madem kalp Müslümanın hani bütün bedeni yönlendiren, biraz sonra göreceğiz bunu, bütün bedenini yönlendiren organıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Vücutta bir et parçası var diyor. O neyse vücudunuz odur, sizin akıbetiniz odur. Özet olarak söylüyorum. Dolayısıyla bu da kalptir buyuruyor. Müslümanın kalbi cep telefonundan okunabilir, ticaretinden okunabilir. Son oturum yaptığı on arkadaşının ortalaması onun kalbidir.